Evet arkadaşlar, bakın biberler ve domatesler hemen toplandıktan sonra turşu oldu bile. Şöyle bakın. Evet, çok yakında bir hafta on güne kadar falan misafirlerim geliyor. Eltilerim geliyor. Şimdi eltiler deyince hemen ıy der gibi oldunuz ama e, biz kendimize üç eltiyiz. Biz çatlak eltiler diyoruz. Çünkü birbirimizi çok seviyoruz. <laughs> E, yani abla kardeş gibiyiz açıkçası. Eltiden daha ziyade üçümüz de birbirimizi çok seviyoruz. Şimdi eltilerim geliyorlar ve e, bir tanesi özellikle kırmızı domates turşusunu çok seviyor. Onu da düşünerek, aslında kendimi de düşünerek yaptım bunu. Ben de çok severim. Ee, o da çok seviyor. Eltimin bir tanesi de çok seviyor. Büyük olan seviyor mu onu bilmiyorum ama evet, şöyle o da biber turşusu seviyordur büyük ihtimalle. Ee, sonuçta gelecek olan misafirlerim için şimdiden hazırlığımı yaptım ben. İnşallah onlar gelene kadar bunlar bir hafta on güne kadar döner olurlar arkadaşlar. Bahçeden organik doğal doğal turşumuzu yiyeceğiz inşallah geldikleri zaman. Evet. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın.